Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir şey de söyleyeceğiz. Bu duyuru değil ama. Bu farklı bir şey.
Ay senin kafanı.
Ben artık bundan sonra video falan atamayacağım. Ara sıra videolar gelirse 2 gün de bir video gelir. Bizim hoca canlı derse başladık bu koronadan dolayı. Nereye gittin?
Kolonya elini aç.
Lan! Lan!
<laughs>
Ya üstüme döktün ama ya.
Elini aç elini.
Ver lan.
Elini aç lan, sen bana dökersin, elini aç. Anam ki ya.
Öf ya.
Dökerim al.
Lan. Bir git üf.
Ellerim ıslattı.
Sen de. Neyse.
Neyse kolonya dökün.
Hayır lan.
Evet. <laughs> Her like bir kolonya Mehmet'e.
Neyse evet bu Aynen her like bir kolonya Mehmet'e. <laughs> Hatta Tuğan'a mı? Ya
Canlı yayın mı açtınız?
Hayır, canlı yayın açmadık. Evet, bu pandemiden dolayı artık 2 günde bir video gelecek.
Atma ya. Klasik.
Yani hafta cumartesi pazar günü bir video gelecek. Onda ancak Tuğan gelirse.
Ben gelirim.
Aynen. Cumartesi günü video gelmeyecek. Genellikle pazar günü gelir. İşte öyle ancak olur.
Uy!
Sadece bunun için söylemiştim.
<laughs>
Benim tableti ıslatmışlar.
Hepiniz
Yazıklar olsun. İstifa ediyorum.
her like bir Tuğan'a başından aşağı kolonya.
Ya ama like ha. Aboneyi de sayarım.
Aboneyi de sayar. O zaman 8 aboneyim. Şimdi bunu senin üzerine 8 kere dökeceğim.
Ver. Elime dök. Elime dök. Dur elime dök ki kendi saçıma sürerim. Saçım kolonya kokar.
Neyse. Evet arkadaşlar. Sadece buydu.
Evet bu kadar. Bitti.
Sizi rahatsız etmiş olabilirim sadece bundan dolayı. Ama haftada 2 video gelecek.
Tontiş tontiş.
Ya öf, sal bir beni ya evde. Neyse hadi hepinizi
Canlı
Dur
seviyorum.
ders.
Görüşürüz.
dur dur kapat.
Bay bay.